Herkese merhaba, ben Muratcan. Bu videoda sizlerle Instagram erişimleriniz düşmüş olabilir. Şimdi bu düşüşü tabii ki de açıklayacağım. Nasıl oldu, neden oluyor, bunların detayına gireceğim ama sizlere aynı zamanda erişimlerinizi yükseltebilecek noktaları da değinmiş olacağım. O zaman çok lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Öncelikle Instagram algoritma güncellemesi olacağını söylemiştik. Hatta üç farklı ana sayfa geleceğini söylemiştim. Hani normal takipçi, favori gibi bunlar gelecekti. Fakat şöyle bir durum var ki tek bu bununla alakalı değil. Çünkü algoritma güncellendiğinde bir stabil olarak gitmesi gerekiyordu. Şu anki birçok kişiye baktığımızda şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Bir yüksek, bir alçak. Bir yüksek, bir alçak. Yani bunun bir düzey halinde, bir düzgün halinde gitmesi gerekiyor. Eğer zaten hesabınızı doğru şekilde içerik stratejisiyle yapıyorsanız zaten bunu kendiniz de ne oluyor ya filan olmuşsunuzdur. Bunu hissetmeyenler olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü ben mesela kendi hesabımda Reels'ları etkin kullandığım için çok fazla hissedilmedi ama şey olarak bakarsak, genel olarak baktığımızda evet bir sıkıntı var. Ama bunun tamamen bir sistemsel olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Monser'in yorumlarına gidip bakarsanız gerçekten çok sıkıntı gözüküyor. Ben hatta sizlere burada gösteriyorum ama dediğim gibi Instagram'da şu an ciddi bir düşüş var. Hatta stabil bir olmayan bir algoritma var. Tabii ki de bunun arka planında çalıştıklarını düşünüyorum ve bunun üstünde zaten ileriki günlerde güncellenip tekrardan düzgün hale getirilecektir. Öncelikle biz erişim problemimizi nasıl halledebiliriz? Öncelikle insanlar değişiyor, platformlar değişiyor, tüketim alışkanlıklarımız değiştiği gibi bizim de değişmemiz gerekiyor. Öncelikle fotoğraf atıyorsanız ve kaydırmalı post atıyorsanız daha fazla kaydırmalı post atmanız gerekiyor. Daha fazla derken sekiz tane atabilirsiniz kaydırmalı şekilde. Minimum üç, maksimum sekiz tane atın. Çünkü insanları olabildiğince burada tutma peşinde oluyor. Ki kendileri zaten bunu olabildiğince çok fazla söylüyorlar. Bunun için kaydırmalı postları daha çok kaydırmalı olarak sağlayın. Diğer bir maddemiz, evet platform değiştiği gibi bizlerin sadece burada fotoğraf atmamasını istiyor. Daha çok videosal içeriklerin olmasını istiyor. Şimdi biz burada açıkçası tabii ki de Reels'ları kullanmamız gerekiyor. Dediğim gibi Reels'lar bu kadar böyle stabil olmayan bir platformun şu an Reels'lar sayesinde o biraz daha kırılmış oluyor. Tabii ki de Reels'ları çekmeniz çok önemli. Belki şu an bu videoyu izleyen kişi olarak hiç Reels atmadınız ama atmayı bilmiyorsanız da kartlarda mevcut. İsterseniz onu da izleyin ve ilk Reels'ınızı çıkarın. Denemeye çalışın çünkü Reels'lar sizin erişime götürecek noktalardan biri şu an. Tabii ki de şöyle bir durum var ki biz burada içerikleri paylaşmadan önce, bu Reels olur, kaydırmalı post olur, fotoğraf olur. Bunları paylaşmadan önce hikayemizde çok etkili kullanmamız gerekiyor. Ve daha çok etkili kullanmamız gerekiyor. Çünkü insanlar orada daha samimi bizi görüyor ve bundan dolayı daha etkin bir şekilde kullanalım. Ha sadece bu arada sadece fotoğraf koyarak bir yere gelemez. Sadece new post atarak yine bir yere gelemezsiniz. Bunun için öncelikle daha çok kendinizi göstererek kendiniz hakkında biraz da gündem hakkında da yorumları katabilirsiniz. Karşı tarafa önemseyebilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Dediğim gibi bunları zaten çok kısa geçiyorum. Bunları yapmanız gerekiyor. Tabii ki de bir post paylaşırken öncesindeki hikaye Mutlaka mutlaka bir sticker olmalı. Neden? Çünkü sticker kullandığınızda yine bir görüntüleme arttırması oluyor. Ve görüntüleme arttırması olduğu için çok iyi bir noktaya koyuyorsunuz. Hatta bence şunu da deneyebilirsiniz. Bu postu gördünüz mü? Evet hayır sticker'ını koyup bir sonraki hikayenize de aynı şekilde new post olarak işte yeni içeriğim burada gibi paylaşabilirsiniz. Peki biz o evet hayırı ne yapacağız? Açıkçası hayır diyenlere gideceksiniz, etkileşimde kalacaksınız onlarla. Instagram'ın şu an bir sıkıntısı var. Sizlerle görmediğinizi fark edince çok üzüldüm. Dediğim gibi beni takipte kalın gibi bir şekilde bir şeyler yapın. Çünkü siz karşı tarafla bir bağ kurduğunuzda ana sayfasında veya keşfetinde gözükme oranınız daha çok artıyor. İşte bu şekilde evet hayırları da etkili kullanmış olacaksınız. Bir sonraki hikayeye niye new post attık? Çünkü bir önceki hikayede bir sticker'ı kullandığımız için bize ekstra izlenme kazandırıyor hikayelerimizde. Bundan dolayı bunu sürdürülebilir olarak ikinci hikayede yansımış olacak. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi geldik hashtaglere. Hashtagler gerçekten günden güne değişiyor. Hatta belki de ileriki günlerde kullanmayacağız ama şöyle bir durum var. Hashtagleri yanlış kullanıyor olabilirsiniz. Tabii ki de bu hashtagleri kullanırken hep aynısını, hep aynı büyüklükte ya da çok büyük hashtagleri kullanıyor olabilirsiniz. Ben size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Gidip okyanus büyüklüğünde bir yerde sizin içeriğinizi attık. O okyanusta kaybolur ki o içeriğiniz. Onun için biz göllerde yüzmemiz gerekiyor. Ve hatta bir yere attıysak o etiketi, bir sonraki attığımız fotoğrafta o etiketi kullanmayalım. Farklı farklı etiketler kullanmaya çalışalım. Hatta ben sizlere daha önce hazırlamış olduğum etiketler konusu hala geçerli ve o videoya da bakabilirsiniz. Tek bununla kalmasın. Tabii ki de bunun dahilinde bir önceki postunuzda da gidip oradaki yorumları beğenip hatta cevaplamadığınız yorumlar varsa onları da cevaplayın. Çünkü karşı tarafa, yani takipçinizle etkileşimde olduğunuzu gösterir. Bu da yeni atacağınız o içeriğe ekstradan bir performans sağlar. Çünkü siz karşı tarafın sizin profilinize gelme davetiyesini sunuyorsunuz. Bu da çok etkili bir yöntem ki ben kendimde çok fazla uyguluyorum bu yöntemi. Evet, bu videoda erişimler bu kadar sıkıntılıyken bizim elimizden geldiğince yapmamız gerekenleri sıraladım ki ben işte bu şekilde erişim sıkıntısını çok hissetmedim. Sizlere de önerim bunları yapmanız. Tabii ki de bu videoları kaçırmamak için abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.